Merhaba arkadaşlar, bugün sıvı basıncı ve açık hava basıncı ile ilgili bir deney yapacağız. İhtiyacımız olan bir pet şişe, bir de zıplayan top. Pet şişe yerine bir bardak, zıplayan top yerine de bir kağıt kullanabilirsiniz. Nasıl yaparsınız? Bardağı ağzına kadar doldurur, üstüne kağıdı koyar, ters döndürürsünüz. O da işinizi görür. Şimdi şişemizi ağzına kadar doldurduk. Ardından topumuzu üstüne koyuyoruz. Üstüne koyduktan sonra bastırıyoruz ve ters döndürüyoruz. Bıraktığımızda gördüğünüz gibi top düşmüyor. Çünkü üstten sıvı basıncı, alttan da açık hava basıncı uyguladığı için top dengeliyor ve basınçları dengeliyor ve top olduğu yerde duruyor. Yukarıda da bir miktar boşluk olabilir. O boşlukta da hiçbir şekilde su yok. Belli bir süre sonra top düşer zaten. Yukarıdaki boşlukta da hiçbir şekilde oksijen yok arkadaşlar. Orada hava alamazsınız yani. Şöyle gördüğünüz gibi topumuz düşmüyor. Aslında şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle koydum. Şimdi kağıt üzerinden daha ayrıntılı inceleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi kağıdımıza bakalım. Gördüğünüz gibi bir şişe. İçi su dolu. Gördüğünüz gibi. Burada açık hava basıncı uygulanıyor. Gördüğünüz gibi açık hava basıncı. Buradan da sıvı basıncı uygulanıyor. Sıvı basıncı gördüğünüz gibi. Buradaki basınçlar ikisi de birbirini dengeliyor ve dengelediği için topumuz hareket etmiyor. Top olduğu yerde duruyor. Gördüğünüz gibi de içi su dolu, önemli bir ayrıntı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Daha fazla video için kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.